Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Yeni ve son dakika bir haberle karşınızdayız. Videomuzu izledikten sonra beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, önerimizin açılması için videomuza nokta dahi olsa yorum yapmayı ihmal etmeyin. Değerli dostlar, Rusya'ya ait savaş uçaklarının İdlib'e düzenlediği hava saldırısında üç sivil yaralandı, beş kişi hayatını kaybetti. Muhaliflere ait uçak gözlem evinin Lazkiye ilinde Hmeymim üssünden on yedi kırkta havalanan ve Rusya'ya ait olduğu bildirildiği savaş uçakları İdlib'in güneyindeki Serce, Mantif ve Rüveyha köylerine toplam on iki hava saldırısı düzenlediği bilgisi geldi. Sivil savunma kaynaklarından alınan bilgiye göre Serce köyündeki hava saldırılarında üç sivil yaralandı ve çok sayıda ölü olduğu bilgisi geldi. Öte yandan olay yerine çekim için giden Anadolu Ajansı muhabiri saldırılarda yaralanan bir çocuğu kendi aracıyla hastaneye ulaştırdı. Rejim güçleri de sabah saatlerinde İdlib'in güneyindeki Keferlete, Beynin, Keferavil, Freyfil, Sufohin, Deyir Sünbül, Merayen ve Mağara köylerini karadan karaya atış yapan silahlarla hedef alarak bir sivili öldürmüş, on sivili ise yaralamıştı. Kıymetli dostlar, video haberimizin sonuna geldik. Bir diğer haberimizde buluşmak duasıyla şimdilik hoşça kalın.